Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Maalesef üzücü bir haber. Menzil Seyda Hazretleri dünyasını değiştirdi değerli kardeşlerim. Alimin ölümü Allah'a kavuşması bayramdır değerli kardeşlerim. Alimlerimiz dünyalarını değiştirdiklerinde bundan mutluluk duyarlar. Onlar için ahirete intikal bir bayramdır, bir mutluluktur, bir sevinçtir. Menzil Seyda Hazretleri, Seydamız Hakk'a yürümüştür, dünyasını değiştirmiştir. Allah dostları için ölü demeyiniz, bilakis onlar diridirler, siz bunu bilemezsiniz buyruluyor ayeti kerimede. Çok üzgünüm, ben de menzilde Seyda Hazretlerini ziyaret etmiş, elini öpmüş, hayır duasını almış bir kardeşiniz olarak bu üzücü haberi sizlerle paylaşayım değerli kardeşlerim. Tekrar edelim, Abdülbaki Hazretleri, Menzil Seyda Hazretleri dünyasını değiştirerek Hakk'a intikal etmiştir. Daha önce annemiz de dünyasını değiştirmişti. Rabbim rahmetiyle muamele eylesin hepimize inşallah. Tüm Sofi kardeşlerimizin başı sağ olsun. Selam ve dua ile kardeşlerim.